Bebeğim var. Otur desem otur, kalk desem kalk, sezil desem sezil, açıl desem açıl. Eller şak şak şak, ayaklar rap rap rap. Aslan geliyor, kaplan geliyor. Güneşe kafası. Niye güneş? Niye öyle senin kafan böyle? Hem güneş. Ne? Güneş yanlış.
Güneş yandı.
Bir bebeğim var. Otur desem otur, kalk desem kalk, sezil desem sezil, açıl desem açıl. Eller şak şak şak, ayaklar rap rap rap. Aslan geliyor, kaplan geliyor. Tıp. Ben şimdi. <laughs> Ben Bertan'a bakıyorum, Ayşe göremiyorum. Bir bebeğim var. Otur desem otur, kalk desem kalk, sezil desem sezil, açıl desem açıl. Eller şak şak şak, ayaklar rap rap rap. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Ne tam kımıldamak kafamda. Kazanan bir. Kazanan Fatma.